Hayat böyle. Sistem sana yamuk yaptı mı sen de ona yapacaksın. Tak.
Güzelmiş lan, kimin lafı bu?
Levent Leminin abicim.
Sen onun gerçek adı nedir bilirsen?
Ne bilmeyen?
Kolsuz Levo. Baba yıllar evvel bizim okulda öğrenci, tamam mı? Bir gün kol kırıldı ayağına, kolu alçıya alıp geli. Herkes buna acı tabi. Ama babanın keyfi yerinde ooo. Gelene gidene imza attırı. Tabi numara sonradan çıkıyor ortaya. Aslında baba inceden ince kola kopyalar yazıyor. Kolun üzerinde o kadar çok dalga var ki kimse kopya yazıldığının farkına bile varmıyor. Her sınav içinde ayrı kol takı. Baba son sene böyle böyle bütün derslerden geçip okulu bitirir. Hadi de sonradan kolsuz Levo'ya çıkıyor.